Evet, beklenmedik bir isim. Prime Cruyff aldığımı söyledim ama e, Baby Eusebio hakkında ufak bir yorum yapayım. Baby Eusebio güzeldi ama Mid Ronaldo varken ne bileyim istemedim ya dört skill'li adam. Ben de beş skill'li bir şey denemek istedim. Ama Ronaldo olmasaydı Eusebio'yu tutardım. Değişik bir kart. Herkesin böyle imkanı olanı denemesi gereken bir kart bence. Skandal kadroma geliyoruz şimdi. Prime Cruyff var. Bir adam daha var. Görüyorsunuz zaten onu. Cruyff'tan beklentim çok yüksek. Ben Cruyff'la adam akıllı hiç oynamadım yıllar boyu. Yani oynadım belki ama uzun yani hatırlamıyorum yani kartın nasıl olduğunu. Nasıl deseler yorum yapamayacağım. beş beş olması absürt yapıyor işi. Bitiriciliği falan çok iyi. Şut gücü bayağı düşükmüş. seksen dörtmüş. Bunu bilmiyordum. Dikkat etmedim. Ama dribbling istatistikleri, pası. Oha, Cruyff'un pası doksan birmiş. Çok iyi duruyor. Ben çok merak ediyorum bunu ya. Ben çok merak ediyorum Cruyff'un nasıl olacağını. Umarım fiyatına değer. Gelson Martin sola attım ve fiyatı bayağı düş. Bu kart ilk çıktığı zaman deneyeceğimi söylemiştim zaten size. Mahrez'i ben çok seviyorum zaten ama e, o zaman alamamıştık. Çok pahalıydı. Riskliydi çünkü. Bugüneymiş. beş skill dört weak foot. Bunda ayak dışı yok değil mi? Plase var zaten. Mahrez daha da upgrade alabilir gibi giderse. Yani hızını alamayıp bayağı alabilir. Güzel duruyor kart. Emre Küçükhüseyin'i kullandığı zaman abi çok iyi değil demişti. O yüzden birazcık bende bir şey var tabii. Ön yargı var ama ben benim ondan istediğim şey topu ileri taşıyıp içeri ball roll yapıp ya da elastico bilmem ne yapıp plase vurmak olacak abi. İlk büyük beklentim bu. Bence kadroyu yani iyi yaptığımızı düşünüyorum yani. Gels kanatlarım çok iyi, forvetlerim çok iyi, sol bekim, sağ bekim, herkes çok iyi. Hadi bakalım. Merakla bekliyorum. Daha fazla dayanamayacağım. Direkt maça geçiyorum abi. Hadi başlayalım. Başlayalım. Cruyff. Vieira. Oğlum bu kadro ne lan ilk maç? Bak kesin ilk maçta kanser olacağız. Bak Allah kahretsin ilk maçta kanser olacağız. Cruyff. İlk defa ilk defa Cruyff'la oynuyorum. Çok heyecanlıyım bak. Harbi heyecanlıyım Cruyff'la oynamak için. Uç bakalım. Oo, rakip çok kötü savunma yapıyor. Güzel, aferin. İşte bunlara çok rahat atacağız abi. Hiç sağ sol falan gerek yok. İkinci maç. Prime, Stoichkov, Renato. Renato'nun bu kartı hala iyi mi ya? Hop hocam. Cruyff. Aferin, klas. Güzel. Geçen dün kaçırdığımız bir gol vardı. Kaleciyi ball roll'da geçtikten sonra erken sevmiştik. Yalnız inanılmaz iyi attı ha. <laughs> Abi Cruyff topu unuttu ya. Yalnız Mahrez'in pası inanılmaz bozuk bir şekilde gitti lan. Yuh. Oğlum bu kart bozuk lan, bu paslar ne? Oğlum Mahrez'in paslar ne lan? Oğlum hepsi geçiyor bak. L İnanılmaz iyi pas atıyor Mahrez. L bir R bir üçgen atıyorum. L bir R bir L bir R bir. Sana gelsin. Bu paket Emre'ye gelsin. Ee, Emre hangisini alayım? Bu satılabilir mi? İkinci, ikinci seksen dört artı. Bunlardan hiçbir şey gelmiyor. Yoksa sihirli kelimeyi söyledim mi? Ah, meta kartlar var. Defans hattına bak. Oha.
Yalan. Yalan. Reverse Elastico yaptım. Reverse Elastico yaptım. Vallahi reverse Elastico yaptım. Batu altmış sekiz Canatür. Uh! İyi kadroda olmasının avantajı. Bu adam ölümünü oynardı. Rakibimizin takımı diyelim. Elana Torun. Kaleci oyn... Bunu savunamaz işte. Cruyff farkı. Bak çok iyi dönüyor. Çok iyi dönüyor. Gerçekten çok çevik. Gerçekten çok hızlı döndü. Çok beğendim şu dönüşü. Scoop yaptım da olmadı. Ha. Scoop aldı gol. Gerçekten çok keyif. Bak harbi keyif aldım şu dönüşten. Vieira. Oha Vieira, Eusebio, Cruyff, Mbappe kırmızı, Team of the Year. Aha Baby Cannavaro. Aman Allah'ım inanılmaz iyiydi bak, çok temiz. Her şeyi kafamda kurdum. Kur'an nimet çarpsın kurdum. Çok iyi savunma. Çok iyi savunma. Helal olsun. İn Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. Yes! Kafasının içindeyim. Evet, oyunun attırdığı gole bak. <laughs> Önüne at. Patlama season. Eh, patlamadım. Yendim onu. Desai orta saha mı oynuyor lan? Bak ooo şey kartı var. Polonyalı bu da e, Dybala. Dybala'yı o iyi kullanıyorsa sıçtık. beş zayıf ayağı var değil mi? Skill yok Dybala'nın. Aynen. Kalite. Kalite diyelim hocam. Kalite diyelim. Hoppa herif. Hiç beklemediğim bir hareket yaptı ya. Ve hücumda çok hata yapıyor bu adam. Çok yanlış tercihler yapıyor ama işte. Güzel. Terse vuracaktım aslında ama şeyden korktum. Ya ayağını da oraya koydu ya Marquinhos. Dedim sıçtık herhalde, bakayım. Kaleci adamın sağından geçirmiş lan Marquinhos'un. At önüne. Cruyff farkın olsun hadi oğlum. Yakın direğe. <laughs> İnanılmaz şut. İnanılmaz şut. Mahrez'in şutları şu an Mahrez'de FIFA yirmi Mahrez kadar olmasa da Tots Mahrez. Keyif alıyorum bak. Vallahi keyif alıyorum Mahrez'den. Prime. Prime Xavi. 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 Oha Timothy Ronaldo. Düz Mendy. Hala düz Mendy ile oynuyorlar ya. Denayer kartı var.
Of, o dribbling, o ball roll'u yapmamam lazımdı. O ball roll'u yapmamam lazımdı. Kaleci oynattı mı? Kaleci de oynatmış galiba da. Dışarı attı zannettim. Güzel. Adamı çözdük oğlum ikinci yarıda. Adam iyi bir oyuncu değilmiş. Biz niye bu kadar zorlandık? Bu şarkıyla kazanamaz mısın? Haydi bakalım, son maç İtalyan'la mı eşleştik? İtalyan değil aslında bu herif. Nereli bu herif? Güzel kadro. Ansaldi. Ansaldi miydi sol bek? Hayda. Başımız belada. Yeme hocam. Bol roll yapma. Hayda. Hadi oğlum. Hızlı başlangıç. Hızlı başlangıç, evet. Ben bir davarım. <laughs> Niye o pas atıyorum? Yanlış tercihler yapıldı. Ama Cruyff attı. Huh, soğukkanlıyız. Çıkacak maçtan çıkmayacak. Adamsın. Bu adam çılgın abi. Neler yapıyor bu herif ya? Dummy. Dummy, yes. Şimdi Cruyff, bakalım yeterince iyi misin? Kötü şut. Aa, sağ ol ya. Teşekkürler. Evet, daha fazla maç yapmayalım. Çok teşekkür ederim izleyen herkese. Cruyff çok iyi. Herkesin denemesini tavsiye ederim. Mahrez de çok iyi. Bana güven. Kanatta çok keyif aldım. İyi geceler. Hoşça kalın. Bye bye.